Şehrin yüksek rakımlı köylerinde traktörün giremediği bölgelerde veya ekonomik imkanlarla traktör sahibi olamayan üreticiler besledikleri atlar ve büyükbaş hayvanlar yardımıyla kara saban kullanarak tarla ve bahçelerini sürüyor. Çameli ilçe merkezinde arazinin düz olması nedeniyle bu yörede traktör kullanan çiftçilerin aksine dağlık bir coğrafyaya sahip olan Akpınar, Arıkaya, Gürsu, Cumaalanı, Çiğdemli ve Belevi gibi mahallelerde daha sık kara saban kullanılıyor. Çameli ilçesi Belevi mahallesinde yaşayan İhsan Kandemir, bazı tarlalarımız yamaçta bazıları düz arazide. Bu sürdüğümüz yerin çevresinde komşularımızın ürünleri, mahsulleri var. Traktörle girip zarar vermemek için sabanla sürmeye karar verdim dedi. Ayrıca traktörün girmediği tarlaları atlarla sürdüklerini de belirten Kandemir, bizler bu işi eski usullerle yapıyoruz. Eskiden dedelerimiz tarlalarını hayvan ve sabanlarla sürüyorlardı. Bugün bizler de aynı geleneği devam ettiriyoruz dedi. Teknolojinin geliştiği bu asırda Çameli'nin dağlık kesimlerinde ayrıca imkanı olmayan çiftçiler tarlalarını sürmek için dedelerinden yadigar kalan bu ilkel yöntemleri kullanmaya devam ediyor.
İmkanlarıyla doğaya zarar vermeden, egzoz gazı, egzoz dumanı olmadan çiftçilik yapmakta.
Şş, şş. Sen konuşma.
Patates.
Patates. Başka bir şey ekiyor musun?
Şimdilik ekmiyoruz.
Şu an yağmurlu bir kapalı, yağmurlu bir hava var. İş biraz zor.
Çok zor, çok zor. Çok zor.
Ee, buraya ta, ee, ta, traktörün traktör giremiyor tabii.
Girmesi şimdi arazimiz ekili olduğu için traktör girmez.
Evet.